Ve bu cennetin nimetleri Allahu Teala öyle sayıyor ki Kur'an-ı Azimüşşan'da, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle bize anlatıyor ki ancak bizim aklımızın alabildiği ölçüde, o seviyede anlatıyor. Yoksa ne aklımız alabilir, ne hafsalamız kaldırabilir, hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir akla, hayale gelmeyecek Cenab-ı Allah nimetler hazırlamıştır cennette müminlere. Tabii ki müminler bu cenneti isteyecek. Tabii ki müminler bu cenneti arzu edecek. Tabii ki müminler bu cennet için, bu cenneti kazanmak için çaba sarf edeceklerdir. Yunus Emre der ki, cennet cennet dedikleri birkaç ağaçla birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni. Yani burada tabii ki Cenab-ı Allah'ın cemali cennet karşısında, cennetlerin nimetleri yanında daha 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 çok büyük bir nimettir. Allahu Teala kendi cemalini, yani nasıl ki evinize misafir gelir, eski bir dostunuz, görmediğiniz, çok arzuladığınız, özlediğiniz, muhabbetine doyamadığınız bir dostunuz evinize gelir. Evinizde çocuklarınız da sizi rahatsız eder. Bu defa dostunuzla muhabbet edemezsiniz. Onunla birkaç hoş kelam edemezsiniz. Ne yaparsınız? Çocuklarınızın önüne birer tane şeker atarsınız. Şekerlerle onları meşgul edersiniz. Siz dostlarınızla muhabbete dalarsınız. Allah Teala da yeryüzündeki avam halkı, normal Müslümanları cennetin eşsiz nimetleriyle nimetlendiriyor ama peygamberleriyle, kendinin seçmiş olduğu has mümin kullarıyla, dostlarıyla onlar ayrı bir makamda muhabbet edip cemalini onlara gösterecek, onlarla görüşecektir. Bu yüzden yani Cen- Cenab-ı Allah'ın cemali karşısında cennetin nimetleri sönük kalır manasında Yunus Emre Hazretleri diyor ki cennet budur yani. Cennet nefsin ihtiyaçlarını karşılayıcı bir şeydir. Onu isteyenlere ver, cenneti arzulayanlara ver. Bana seni gerek. Bunu derken cenneti aşağılamamış haşa. Eğer cenneti aşağılamış olsaydı, cennet bir şey değil ya. Cennete gitmeye gerek yok, cennet yaramaz. Cennet nimeti neymiş? Hakaret manasında, aşağılama manasında söylemiş olsaydı elbette ki kafir olurdu. Ama bizim bu anlamayan bazı gericiler Yunus Emre gibi büyük zevatı küfürle itham ediyorlar. Niye? Cenab-ı Allah'ın Kur'an'da yazmış olduğu, Cenab-ı Allah'ın müminlere vaat etmiş olduğu, Cenab-ı Allah'ın anlata anlata müminlerin gönlüne oturttuğu o cenneti basite alıyor, küçümsüyor, hafife alıyor diye güya küfre gidiyor diyorlar Yunus Emre Hazretleri. Haşa, asla öyle bir şey değil. Allahu Teala kendi cemalini, kendi cemalini müminlere, dostlarına temaşa ettirmeyi elbette ki cennetin nimetlerinden üstün görüyor. Cenab-ı Allah üstün görüyor. Biz de üstün göreriz. Cenab-ı Allah'ı görmek özel günlerde mümin kullarına kendini gösterecektir. Cenab-ı Allah'ın cemali özel günlerde Müminlere görünecek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ayın on dördü gibi. Yani ayın on dördünü nasıl görüyorsunuz? Ayın on dördü olduğu zaman, ay böyle dolunay parlak olduğu zaman insanlar onu böyle tam olarak, ayı tam olarak görür. Arada bir engel olmaksızın, mesela bulutsuz açık havada ayı insanlar nasıl görürse o şekilde ayan beyan görürler diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Cennette müminler Cenab-ı Allah'ın cemalini. E Allah'ın cemalini arzulayanların yanında tabii ki cennet nimetleri az gelir. Ha bunun yanında bir de bunlar cennetin nimetleri, Allah-u Teala'nın cemali karşısında cennetin nimetlerini istemeyenleri kafir saydıkları gibi bir de bazı densizler de çıkıp Allahu Teala'nın cennette müminlere vermiş olduğu bu nimetleri zikrederken, onların güzelliğinden bahsederken, işte Allah bu nimetleri bahşetmiştir müminlere. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu nimetlerle müjdelemiştir dedikleri zaman bu defa bazı densizler de çıkıp diyorlar ki ya bu Müslümanların işi karı kadın peşinde olmak, cennet hurilerinden bahsediyorlar, cima'dan bahsediyorlar, yemeden içmeden bahsediyorlar. Hep zevk, hep... Halbuki onu diyen ahmaklar var ya, onu diyen ahmakların işi karı zinadır. İşi karı Allahu Teala'ya isyandır. Belki imansızdırlar. Bunu diyenler ya bilmediğinden söylüyor. Cenab-ı Allah'ın müminlere vaat etmiş olduğu bu güzellikleri Cenab-ı Allah'ın insanlara vermiş olduğunu, anlatmış olduğunu bilmeden cehaletinden söylemiş oluyor ve bu şekilde alay etmiş olmakla küfre gidiyor. Ya da hakikaten küfrü kat'i bir kafirdir de Kur'an'la, hadisle, sünnetle alay ederek müminlerin inancıyla alay etmek istiyorlar.